Merhaba, Desi Alarm Sistemi nokta com'un hazırladığı kablosuz ev alarm sistemi Desi Midline W S tanıtım videosuna hoş geldiniz. Öncelikle yüzde yüz yerli üretim ve yerli sermaye olan Desi Alarm Sistemleri ev kullanıcıları için üretmiş olduğu kablosuz alarm sistemlerine bir yenisini daha ekledi. Kolay ve hızlı montaj imkanı, kablosuz ekipmanları ve kolay kullanım ile bütçe dostu Desi Midline W S serisini tanıyalım. Bu ürünün kutu içeriğinde bir adet merkezi tümü birleşik ünite, iki adet silver uzaktan kumanda, bir adet R F kablosuz kapı kontağı, bir adet kolay okuyup anlayabileceğiniz kullanım kılavuzu, bir adet garanti belgesi, iki adet küçük ve büyük boy sticker bulunmaktadır. Merkezi üniteyi dilerseniz şöyle bir tanıyalım. Desi Midline W S tümü birleşik A B S merkezi ünite içerisinde sabotaj koruması, patentli elektronik devre, elektrik kesintilerine karşı yirmi dört saat dayanabilen on iki volt akü ve yüz beş desibel ses gücünde siren bulunmaktadır. Merkezi üniteye altı adet silver kumanda, sekiz adet kapı ve pencere için R F kablosuz manyetik kontak, R F duman dedektörü, R F pır hareket dedektörü ve R F darbe sensörü tanıtılabilir. Alarm sisteminizi geliştirebilir veya ilave edebilirsiniz. Desi Midline W S kutu içeriğinde bulunan iki adet silver uzaktan kumanda darbelere dayanıklı olup kopyalanamayan patentli yapısı, uzun pil ömrü ve emniyet sürgüsü ile son kullanıcılara kullanım rahatlığı sunan bir üründür. Silver kumanda üzerinde dört adet kapasitif tuş bulunmaktadır. Bunlar sırasıyla alarm kurulum tuşu, alarmı devreden çıkarma tuşu, sessiz kurulum tuşu ve aynı zamanda bu tuş özel kurulum tuşu olarak da kullanılabilir ve en son olarak da panik tuşu vardır. Yine kutu içeriğinde bir adet kapı ve pencerelerinize uygulayabileceğiniz manyetik R F kablosuz kapı kontağı bulunmaktadır. Bu parça uyguladığınız alanın açılmasını algılayarak merkezi üniteye sinyal gönderimi yapar ve alarmı tetikler. Desi R F kablosuz kapı kontağının diğer bir özelliği ise Kullanımına bağlı olmak ile beraber bir ila iki yıl arasında uzun pil ömrünün olmasıdır. Siz de sevdiklerinizi, kıymet verdiklerinizi kötü niyetli insanlardan veya olumsuzluklardan korumak isterseniz Desi Midline W S sistemi ile tanışın. Çok uygun maliyet ile evinizi kablo karmaşası olmadan güven altına alın. İşinin ehli tecrübeli kadromuz ile çok kısa bir sürede kurulumu gerçekleştirip hizmetinize sunalım. Bize sıfır iki yüz on iki altı yüz kırk yedi seksen seksen bir nolu telefondan ya da w w w nokta desi alarm sistemi nokta com web sitemizden ulaşabilir ve siparişlerinizi verebilirsiniz.